Bugün tavuklu mantar sote yapacağız. Mantarlarımızı sabahleyin sudan geçiriyor böyle. Yıkadıktan sonra bu şekilde teker teker yıkayıp bu kabımıza alıyoruz. Mantarlarımızı doğramaya başlayacağız. Yemeklerimizin ön hazırlığı için sularımızı koyduk. Sonra bu şekilde doğramaya başladık mantar sotemiz için.
Tamam.
Tavuk sotemizin suyu kaynıyor. Suyumuza tuzu attık. Şimdi buradan tavuklarımızı kaynayan suyumuza vereceğiz. Dağıta dağıta. Çünkü tavuklar toplu düştüğü zaman birbirine yapışır. Açılması zor olur.
Şöyle yapınca hepsi tane tane düşüyor.
Hı.
Bu da benim püf noktam, biliyor musun?
Evet. Evet, tavukları azar azar atmamızın sebebi yani toplu düşüp de içi çiğ kalmasın diye. Çünkü tavuklar birbirine yapıştığı için. Aynı zamanda hepsini bir devirip dökmüyoruz ki suyun da ısısını koruması için. Ocağımız gördüğünüz gibi yanıyor. Ülke ablam benim kursiyerim. Aşçılığı çok güzeldir.
Sağ ol.
Bize çekmemize müsaade ettiği için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ne demek usta? Seve seve.
Tavuklar bu şekilde oldu arkadaşlar. Tavuğumuzu mühürledik. Mühürlenmiş tavuğumuzu suyundan alıyoruz. Yani bu kadar yeterli. Böyle posalı suyundan arıtmış olduk tavuğumuzu. Bu şekilde böyle salça falan konsa bu suyla beraber çok kirli görünürdü. Tavuğumuzu temizlemiş olacağız.
Bir taraftan tutup bir taraftan çekmek anca bu kadar oluyor. Ne yapak? Evet. Suda mühürlediğimiz tavuğu tencereye koyduk. Şu anda baharat ve tuz atıyoruz. Yağını da ilave ediyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Evet arkadaşlar. Emek olmayınca yemek olmuyor böyle işte. Yemeklerde kusur aramak değil de yapan kişinin de emeğini takdir etmek lazım. Tavuğumuz bu şekilde. Evet. Haşlayıp mühürlediğimiz, üzerine yağ, baharat koyduğumuz tavuğumuzu şu anda karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu toplu yemek yaparken arkadaşlar çok detaylı olacak. Kavrulan şeyimizin içine sarımsağımızı fırçaladık. Biraz da soğan ilave ettik. Birbirine karıştırıyoruz. Kapağımızı kapatıp bu şekilde ağır ateşte pişmeye bıraktık. Evet, kavrularak yağa bindi tavuğumuz. Biraz salça atıyoruz üzerine. 3 kaşık domates salçası attık. 3 kaşık da biber salçası. Tavuğumuza salçamızı yedirdik. Mantar girene kadar ağzını kapatacağız. Ağır ateşte kavrulacak. Tavuğumuzun üzerine mantarımızı ilave ediyoruz.
Şöyle salla.
Tavuğumuzu arkadaşlar alttan, şimdi alt üst yapacağız tavuğumuzu. Mantarımızı ilave ettik.
Evet arkadaşlar, karıştırarak tepesinden değil de tencerenin kenarından kenarından doğru ekliyoruz. Ezilmesin diye. Biraz sonra mantar suyunu verdikten sonra karıştırmamız daha kolay olacak. Şimdilik bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz önce attığımız mantarımız sulandı. Şimdi karıştırılması daha kolaylaştı tabii ki. Evet, mantar sotemiz oldu arkadaşlar. Buyurun, afiyet olsun. Tamam.